Gençler, değerli takipçiler, hepinize merhaba. Görseldeki soruya beş yüz yirmi birinci videoda yorum yapmıştım. Farklı bir yorum, yorum yapmıştım. Şöyle ki, açıların varlığından uzunlukların varlığının doğru olduğunu kanıtlamıştım. Şimdi ise uzunlukların varlığından e, bilinmeyen açıyı saymaya çalışacağım. E, videolarımı izleyenler, e, özellikle lemmaları takip edenler bu sorunun cevabının on sekiz olduğunu direkt söyleyebilirler. Peki şimdi buna bir çözüm üretelim. Bu şartlarda e, x açısı nasıl on sekiz derece olur ona bakalım. Taradığım A B C üçgeninin eşini çizmek istiyorum. Yani bu e, üçgeni tekrar çizmek istiyorum. Şöyle ki A B C üçgenini A B eksenine göre yansıtmak istiyorum. Bu bir taslak çizimdir. Biraz gerçeğine uygun olsun diye düzgün çizmeye çalışalım. Buraya bir isim verdim artık, E dedim. Birinci iş olarak A B C üçgenine eş olan A B E üçgeni inşa ettik. A B E üçgeni yansıtma dolayısıyla. Peki yansıtmadan dolayı üçgenlerin eşliğinden açı ve uzunluk dağılımı aynı gelecektir. Şurada on sekiz dereceyi görmek mümkün. Burada on iki dereceyi görmek mümkün. Yine eş kenarları sembolize etmeye çalışalım. Bunu neden böyle yaptık? Çünkü on iki on sekiz toplamı özel yapar. otuzdan da altmışa geçtiğimizden dolayı, şurada altmış dereceyi gördüğümüzden dolayı amacımız buydu zaten. Eşkenar üçgene geçebildik. Şurada altmış derece mevcut. Dış bölgeye yazıyorum. Şurada yine altmış derece mevcut. Peki çizimlere yine devam edelim bu kez. Şurada küçük bir temizlik yaparak üçgenler inşa ettik. Bu kez de e, tekrar A E C üçgeninin eşini çizmek istiyorum. Benzerini çizmek istiyorum bu kez de. Yani A E C üçgenine benzer olan işte C E D üçgeni, C E K üçgeni çizelim. Şöyle ki e, C noktasından A E'ye kesen çizerek tepe açısı otuz altı derece olan bir e, ikizkenar üçgen gene kurabiliriz. Şuraya K dedim. Demek ki burasını biz otuz altı aldık. altmışın parçalanışı artık yirmi dört ve otuz altı şeklinde gelmiştir. Yine ikizkenar üçgen kurmuş olduk. Bu kez e, bu benzer üçgenlerden tekrar e, K B C üçgeninin e, özel bir üçgen olduğunu görmüş olduk. Tepe açısının yirmi dört derece geldiği bir ikizkenar üçgendir. K'yı B'ye birleştirerek, tabi bu bir taslak çizimdir. Tepede yirmi dört varsa e, yarısı on iki, doksan eksi on ikiden yetmiş sekiz şuraya gelecektir. Bu bir taslak çizim. yetmiş sekiz burada mevcut. Şurada yetmiş iki vardı zaten. Yine şurada da yetmiş, e, on sekiz mevcut. on sekiz ve on iki toplamından şuraya düşen açı miktarı otuz gelecektir. Peki bu çizimler sayesinde biz tekrar A K C üçgenine baktığımızda A K C üçgeni taban açılarının otuz altı otuz altı geldiği Tepe açısında yüz sekiz geldi. Yine bir ikizkenar üçgendir. Eş kenarları aynı renklerle, aynı e, sembollerle modellediğimizde bu defa e, noktalara bakarak işte özel üçgenleri görmek, takip etmek zor olmayacaktır. Peki şimdi bu kez de taradığım üçgenlere bakalım. Bunlardan birisi e, A B K üçgeni olsun. İçine yıldız koydum. Diğeri ise başka bir renkle bunu göstermeye çalışalım. Onu da maviyle sembolize etmeye çalışayım. Kırmızı ve maviye boyadığım üçgenleri karşılaştırdığımızda ona da bir yıldız koyarak bu üçgenlerin eş olduğunu nereden nasıl görebiliyoruz? Ona bakalım şimdi. Ee, içine yıldız koyduğumuz üçgenler eş olmuşlardır. Gerekçesi ise bu üçgenlerin ikişer kenarları eşit. Eşit kenarlar arasında on sekiz dereceler kaldığından dolayı e, burada kenar, açı, kenar eşliği mevcuttur. Devam o ki artık eş kenarlar karşısında eş açılar bulacağından dolayı şuradaki açı B D A açısı otuz derece gelecektir. Üçgenlerin eşliğinden geldi bu. Dolayısıyla e, X'in buradan biz on sekiz derece olduğunu kolay bir şekilde görmüş, bilmiş, bulmuş oluruz. Başka çözümler de kurulabilir. Buradaki e, amacımız e, işte yine özel yapılara girerek e, sade, rafine bir çözüm kurabilmek, görebilmek. Başarılar gençler.